Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Bursa basınının acı kaybı. Hülya Gül Özen hayatını kaybetti. Bursa ekranlarının tanınan simalarından Hülya Gül Özen tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Sönmez Medya'nın eski çalışanlarından gazeteci Hülya Gül Özen tedavi gördüğü Yüksek İhtisas Hastanesi'nde maalesef hayata gözlerini kapadı. Merhume bugün ikindi namazını mütakiben İncirli Caddesi'ndeki Hacı Seyfettin Camisi'nde kılınacak cenaze namazından sonra son yolculuğuna uğurlandı. Gazeteci Gül bir dönem Sönmez Medya bünyesinde yer alan A S T V'de İşte Kadın programının sunuculuğunu yapmıştı. Bizler de kanalımız olarak usta gazeteci, Sönmez Medya'nın eski çalışanlarından gazeteci Hülya Gül Özen hanımefendiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.